Merhaba kıymetli öğrencilerim. Evet, sosyal bilgiler dersimizde devam ediyoruz. Onun yerinde olsaydım. Bir soruyla başlayalım. İnsanın kendisini başka insanların yerine koymasının faydaları neler olabilir? Evet, bazen insan başka bir insan yerine kendini koymalı ve onun gibi düşünmeli ve onun ne yaşadıklarını anlayabilmeye çalışmalı. Yani anlamaya çalışmalı. Ancak o şekilde insanlar birbirini daha iyi anlayabilir ve birbirinin, birbiri hakkındaki yorumlara yorumları yaparken daha dikkatli olur. Evet. Çünkü başkasının yerine kendimizi koymalıyız. Neden? Dünyada hiçbir insan bir başkasıyla aynı özelliklere sahip değildir. Yani birbirine benzer özelliklere sahip olsa bile birbirinin farklı özellikleri de vardır. Ya da o benzer özelliklerinin dereceleri de birbirinden farklı olabilir. Örneğin insan her şeyden önce kendine özgü yüz şekli, parmak izi, saç ve göz rengiyle başka insanlardan ayrılır. Aynı şekilde o insan yetene- yetenekleri, beğenileri ve kişilik özellikleri de diğer insanların özelliklerinden farklıdır. Evet, yani göz rengimiz, saç rengimiz, yüz şeklimiz bizi diğer insanlardan ayırır. Yeteneklerimiz de böyledir. İnsanların duyguları, yetenekleri, ilgileri ve ihtiyaçları başkalarıyla benzer olaca- olabileceği gibi farklılıklar da gösterebilir. Sevdiği etkinlikler, sevdiği meyveler, yemekler, içecekler, bunları daha da artırabilirsiniz. Bunların hepsi birbirinden farklıdır. Kimi insanlar satranç oynamayı daha çok sever ya da satranç oynamakta daha beceriklidir. Ama bir başkası satranç oynamakta o kadar becerikli olmayabilir, sevmeyebilir. Bir başkası dart oynamayı çok sever, bir başkası futbol oynamayı çok sever. Birisi işte kebap yemeyi sever, birisi kuru fasulyeyi sever. Ya da bunlar bunları başka insanlarla birlikte biz de seviyor olabiliriz ama sevgilerimiz ya da ihtiyaçlarımızın dereceleri de birbirinden farklıdır.
İnsanların becerileri, yetenekleri birbirinden farklıdır. En önemlisi nedir biliyor musunuz sevgili çocuklar? Önemli olan bunu hoşgörü ile karşılamaktır. Tüm insanların birbirinin aynısı olduğunu düşünün. Şu dünyada gördüğümüz farklılıklar, güzelliklerin hiçbiri ortaya çıkmazdı. Çünkü farklı düşünme olmayacağı için farklı şeyler de ortaya çıkmayacaktı. O nedenle insanların birbirinden farklı olması aslında bir zenginliktir. Onun için bazen onun yerinde olsaydım diyebilmek lazım. Evet. Tabii onun yerinde olsaydım derken şimdi bir başka konuyla devam edelim. Onun yerinde olsaydım ne düşünürdüm? Onlar gibi olsam ne yapardım? Evet, okulumuzdaki öğrencilerin çoğunluğu zaten Suriyeli öğrencilerden oluşuyor, yabancı uyruklu. Türkiye'de de bu şekilde olan öğrenciler var. Başka Iraklı öğrencilerimiz var. Afganistanlı öğrencilerimiz var. Filistinli öğrencilerimiz var. Savaş nedeniyle ya da başka nedenlerle ülkelerinden kopmuş. Bu şekilde insanlar var ve çocuklar var. Evet, bu çocuklar niye gelmiş? Ülkelerinde yaşanan iç karışıklık nedeniyle doğup büyüdükleri topraklardan koparak ülkemize sığınmış olan çocuklar var. Bizim okulda da var. Hepsi Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve halkı için çok kıymetliler. Çünkü biz kardeşiz. Devletimiz onların beslenme, barınma ve sağlık ihtiyaçlarının yanı sıra eğitim ihtiyacını, ihtiyacını da düşünmüş ve eğitim hakkından mahrum olmamaları için okullarını bu misafir öğrencilere açmıştır. Bu çocuklar içinde anne babalarını kaybeden çocuklar da var. Evet, peki biz bu çocukların yerinde olsaydık ne yapardık? Üzerimize bomba yağsaydı, üzerimizden uçaklar uçsaydı ne yapardık? Canlı bombalar her gün patlasaydı sağımızda solumuzda evimizi yıksalardı biz ne yapardık? Evet, onların yerine kendimizi koyabiliyor muyuz? Onlar gibi düşünebiliyor muyuz? Onların yaşadıkları acıların farkında mıyız? Evet, bazen belki bir evde on kişi, yirmi kişi yaşıyor. Evet, bazen onun yerinde olsaydım ne düşünürdüm? Onlar gibi olsam ne yapardım demek lazım. Evet, onlara kucak açtık. Çünkü biz büyük bir devletiz. Geçmişi olan bir devlet. Osmanlı'dan, Selçuklu'dan, ta Asr-ı Saadet'ten beri geçmişi olan bir devletiz.
Evet, şu an birinci sınıfta okuyan misafir çocukların neredeyse tamamı ülkemizde doğmuştur. Evet, biz büyük bir ülkeyiz. Evet kıymetli öğrencilerim, siz bunların farkında mısınız? Farklılıklara saygılı mısınız? Kendimize sormamız lazım. Çevremizde engelli insanlar, engelli çocuklar da olabilir. Bu bir komşu da olabilir, bir yabancı da olabilir. Evet, çevremizde engelli insanlar var. Peki siz engelli insanlara hiç, hiç yardım ettiniz mi? Evet, size soruyorum. Bazı engelli insanlar var ki engelli olmayan insanlardan daha iyi becerilere sahipler ve daha büyük başarılar elde ediyorlar. Evet, farklıyız. Benzerliklerimiz olduğu gibi farklılıklarımız da vardır. Farklılıklar bir eksiklik midir? Hayır, bir zenginliktir. Farklı olmak bir zenginliktir. Tüm insanlar birbirinin aynı olsaydı dünya yaşanır bir yer olur muydu? Evet, size soruyorum. Tüm insanlar aynı şeyi seviyor. Tüm insanlar birbirine benziyor. Tüm insanlar aynı evlerde oturmak istiyor. O zaman bu farklılıklar, bu icatlar meydana çıkar mıydı? Çıkmayacaktı. Herkes birbirinin aynısı. Dünya yaşanır bir yer olmazdı, tadı da olmazdı. Evet, engelleriyle büyük başarılar elde eden ampute futbol takımımız. Evet, iki bin on yedi yılında ülkemizde yapılan Avrupa Ampute Futbol Şampiyonası'nda yaşandı en büyük örneklerden, en güzel örneklerden birisi. Bu şampiyonada ampute futbol milli takımımız kırk bir bin kişinin izlediği final maçında İngiltere iki bir yenerek Avrupa şampiyonu oldu. Şimdi bu takımın bazı oyuncularını size tanıtalım. Kim? Osman Çakmak, takım kaptanı, gazimiz. Mayına basarak sol bacağını diz altından kaybetti. Yani bu neyi gösteriyor sevgili çocuklar? Her birimiz aslında birer engelli adayız. Evet, Serkan Dereli, doğuştan sol ayağı yok. Barış Telli, beş yaşındayken ayağı arabanın altında kaldı. Rahmi Özcan, doğuştan sağ bacağı yok. Evet, engelliler ama hiçbir engeli dinlemiyor, dinlemediler ve Avrupa şampiyonu oldular. Evet, kalın sağlıcakla sevgili öğrencilerim. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle.